Gerek. Fotoğrafı koy.
Bodrum ilçesine bağlı Konacik beldesinde bir inşaat firmasına ait olduğu öğrenilen konteynerde çıkan yangın güçlükle söndürüldü.
Koş koş.
Edinilen bilgiye göre Konacik Seytonbaşı Caddesi'nde iş yerlerine yakın ve tarım arazisinin içinde kurulu bulunan bir konteynerde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangına Konacik ve Bodrum belediyelerine bağlı itfaiye ekipleri müdahale etti. Alevlerin zeytinlik alana sıçraması sonucu yangın büyüdü. Yaklaşık yarım saatte kontrol altına alınan yangında konteyner tamamen yanarken bölgedeki zeytin ağaçları da zarar gördü.
Hortumu düzle. Aç Murat aç. Hortumu düzle. Aç suyu, aç suyu. Aç aç.
Köyün arkasında, şeyin karşısında söndürmeye çalışıyorlar. Alevli bayağı. Bekleyin.
Öte yandan iş yerlerine ve yerleşim alanlarına da yakın bir bölgede meydana gelen yangın çevre sakinlerine kısa bir süre panik yaşattı. Bazı mahalle sakinleri ise evlerinden çıkarak itfaiye ekiplerinin yangın söndürme çalışmalarına yardım etti. Yangında soğutma çalışması yapılırken yangının neden çıktığıysa henüz bilinmiyor.